Merhaba arkadaşlar, hazır yufkadan cevizli baklava yapıyorum. Aralarına önce sıvı yağ sürüyorum. Sıvı yağla tereyağı eritip de sürebilirsiniz. Ben sıvı yağ sürüyorum. Her tarafına gelecek şekilde ceviz ekiyorum. Oklavaya sararak büzdürüyorum. Hepsini bu şekilde yaparak tepsiye diziyorum. Bizim baklava hamurumuzdan bu kadar çıktı. Bir fırın tepsisi, bir de borcam. Üzerlerine de sıvı yağ sürüyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. 4 bardak şeker koydum bu bardakla. 4,5 bardak su ekliyorum. Tencereyi ocağa aldım. Şerbet kaynayınca bir yemek kaşığı limon suyu ekleyip 15 dakika kaynatıyorum. Baklavayı fırından çıkarttık. Bir 10 dakika sonra ılık şerbeti baklavanın üzerine döküyorum. Baklavayı bu şekilde kesiyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.